Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba. Kanka.
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlarımın evindeyim.
Şimdi birlikte.
Arkadaşlarım evindeyim ve bugün size bir şey göstereceğiz. Bir dakika, kamera alalım.
Yani
Kamerayı.
alalım lütfen.
Yani burada size böyle ne yapacağımızı göstereceğim.
Yes.
Bekleyin. Bakın şöyle bir şey var. Alper Rende'nin videosunda görmüşsünüzdür. Böyle üç boyutlu şeyler çiziyor.
Evet, hani şöyle işte şey yapıyoruz.
Hemen gösterelim.
Onu şey yapacağız arkadaşlar.
Evet.
Onlardan daha pahalı.
Onun makinesi yok mu? Makinesi.
Hem makinesini de gösterelim.
Bakın şöyle.
Arkadaşlar evet.
Renkli şöyle çok renkli.
Makinesi de bu. Tabii ki size bunu gösterirsek yani e, videomuz da çok uzadığı için size sadece şöyle yani o
Yok, videomuz uzayabilir. Bir şey olmaz ya. Bir kağıt alalım mı? Onun üstüne yapabilir miyiz? Elektrik var mı?
ama çok uzun sürüyor. En son yaparız. Ya açılması uzun sürüyor da onların. Hadi biz size bir daha gezdirelim.
Bir.
Al Asya.
Ya benim YouTube kanalımda siz niye şey yapıyorsunuz? Arkadaşlar. Ay geldi. Galiba.
Ya beni neden göstermiyorsun?
Ay bir dakika ya. Gelin dans edelim birazcık. Parti. Dur parti yapalım.
Hadi parti, arka odada parti yaparız. Çok güzel. Hemen oraya gidiyoruz. <laughs>
Arkadaşlar bir şey yapacağız. Bir şey yaptıktan sonra böyle.
Kumanda nerede oranın? Oranın kumandası mı?
Arkadaşlar. Bir dakika ver şimdilik, sen bende dursun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi parti yapacağız burada. Siz de bakacaksınız. Bu arada bu ışık ay, koyma oraya. Ya şey yok mu böyle dönen?
Tamam, döndüreni açacağım da yok.
Kamerayı dur şuraya koyayım.
Buldum ben.
Heh, arkadaşlar.
Böyle böyle mi olsun?
Evet böyle. Evet böyle. Evet. Disco disco disco.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar <laughs> şey yere düştü.
Elif.
Ay. Tamam dur, düşecek düşecek.
Ha. Arkadaşlar sonra da
Oraya koymayalım, şuraya koyalım.
Aa buldum.
Elif önünden çekil tam. Disco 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 disco.
disco disco.
Şimdi kırmızı yapayım mı? Siz siz mahvolacaksınız. Mavi mavi. Mavi mavi. Asya şu an üstünü çekmekle uğraşıyor.
Bye bye.
Ya renkli yapın böyle.
E, renkli işte.
He, disco disco oluyordu ya. Böyle sırayla gitmesi az önceki. Heh,
Disco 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 disco. Hadi bu da bu kadar olsun.
Ya evet arkadaşlar.
Daha çok ileri gidelim. Ayşe'nin kanalında ben çekiyorum her şeyi.
Ya ya. Dur bekle. Dur, kamerayı yerine koy.
Hayır arkadaşlar size yapacağım.
Şimdi size yüz binlerce var mı göstereyim? Şimdi size bakın ne kadar güzel bir şey göstereceğim.
Bakın küçük bir abi var. Şurada bebek var.
He. Arkadaşlar Ece'nin dolarları var.
Oh, da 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 da.
He. Bak bir e, böyle size göstereyim bir dakika.
Bu biraz değişik, geçersiz.
Evet arkadaşlar geçersiz. Bu para şaka yapıyoruz tabii ki de gerçek olması
Hatta size gerçek bir kart göstereyim.
açısından.
Şaka şaka nasıl göstereyim?
Ana arkadaşlar siz göremiyorsunuz tabii, size gösteremem. Elif çık şuradan.
Alın size kart.
Evet arkadaşlar şunu yapalım mı?
Yo, ay onu yapamayız ya.
Niye?
Çok uzun sürüyor yani. Biz de şey yapmayalım.
Bakın
Biz başka bir şey de yaparız. Ve bize hediye, bana hediye gelen güzel köpüşlerim vardı. Ya nerede benim köpüşlerim?
Ece kırdım kırdım.
<laughs> Ama
Arkadaşlar siz
şöyle bir çamaşır var bize. Şöyle küçük bir.
bakar mısınız? Bak, bakar mısınız? Şöyle renkli slime'lar var.
Aa,
Dur.
Çamaşır var.
Baksanıza şöyle renklerde slime'lar var.
şunu görmedim.
Ha, şunlar da var. Böyle renkleri güzel değil mi bunların?
Durun arkadaşlar bir dakika. Sizi birazcık yükseğe koymam gerek. Ben şu burada olmaz.
Kitaplara koy istersen. Kitap mı olsun o?
Bir dakika. Aa, bir aa.
Ya telefon o anda yere düşer. Asya kolay parkurlarda bile, Asya kolay parkurlarda bile Roblox'ta her şeyi mahveder.
Ark. Evet arkadaşlar şimdi sizi ne yapalım?
Ya, yataktan zıplama yapıyoruz. Hadi başla.
Dur bir dakika arkadaşlar. Dur. Ya kamerayı ben tutacağım. Benim kanalım. üç, iki, bir.
Sıra ben tutayım. Ben gözükmedim ya. Sıra bende.
Bak düşürme.
Herkes sıra sıra tutacak. Hoppala. Hoppa. <laughs> Elif. Helal. Ya video durmuşsa?
Durmamış. Bakayım. Durmamış durmamış devam ediyor. Gelin atlamayı zıplamayı boş verin şimdi. Ay.
Ay.
Ne yapsak?
Ben nereden bileyim bu vlog mu olacak ya?
Evet vlog. Ben sabah vlogları çekeceğim. Ulan bu ne?
Dolabımı gösterme insanlara.
Allah. Ya slime videosu çekelim.
Hayır hayır hayır. Bak bir şey daha göstereceğim size.
Geç. Öyle
Bakın size bir şey daha göstereceğim ama dur. Daha. Ya nerede öğretmenim?
Tamam ya, boş ver.
Ha boş verme.
Ece açabilir miyiz bunu?
Açamazsın. Elini.
Açamayız.
Niye?
Evet. Her şeyi bir dosyadan videosundan sonra çekiyoruz. Bakın öğretmenim verdi binlerce boyama var burada. Öğretmenim verdi binlerce boyama var burada. Öğretmenim verdi binlerce boyama var burada.
Ya tamam artık bir şey yazacaklar kesin senin öğretmenine.
Hiç burada birinci bulmayı ne yapacağız? Ne yapacağız?
Arkadaşlar bakın böyle bir şey yapmışlar. O az önceki gösterdiğim.
Yok benim etüt öğretmenim verdi. İsmi Zülay Tarım.
İsmini niye veriyorsun?
Neden?
Zoom, zoomlayacaklar bizi şimdi.
Tamam tamam ya yanlış dedim ya.
Arkadaşlar ismi az önceki dediği şey değil. O erkek, adı da Muhammed hocası.
Ya ne diyor ya? Söyleme insanlara.
Ya şuraya dağıttınız ya.
Ay, dağıttık çünkü video çekiyoruz.
Gıcıklar. Ben topluyorum buraya.
Ne yapalım? Aa bakın ben bir köpeğim. Ben bir köpeğim.
Ece çekilsene, bir şey yapacağım. Ece çekilsene, bak şunları şöyle yapacağım.
Ho!
Altına gelin alt. İkimiz de
Ya ama ben toparlamayacağım.
tam bitti, toparlayacağız.
Arkadaşlar bir.
Son. O bir dakika bir dakika dola.
Euro, euro. Arkadaşlar euro, euro.
Ee, o.
<laughs> Euro, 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 euro.
Ya bunları. Euro, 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 euro.
Euro, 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 euro.
Evet arkadaşlar. Üç.
İki.
İki. Kitap şeyi. <laughs>
Başta böyle de işte. Paralar uçuyor arkadaşlar. Bekleyin, beni şu anda kesin kadrajda görmüyorsunuz. Heh. Üç. Elif çekil. Gel.
Üç, iki, bir.
İki. Bir.
Hadi.
Ya üç, iki,
Üç.
İki.
bir.
Hey, bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı beğenmeyi unutmayın. Hadi.
Bir de bir şey söyleyebilirim. Ben yanlışlıkla ikiye herhalde bir şey üç yapmışım.
Üç, iki, bir.
İki,
Hey, bu arada yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Üç, iki, bir.
bir. No, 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 no. Merhaba arkadaşlar. Biz de böyle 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 olduk. Hatta size yerleri de göstereyim.
Arkadaşlar, arkadaşlar beni göstersene.
Hasta hasta.
Yerler para.
Evet arkadaşlar dur, o az önceki yerlerine koyalım.
Yerler para. Ben toparlayamadım. Kesin neden toparlamış? En son toparlarız ya.
En son niye toparlıyoruz ya?
Üç.
Hı.
Bakın arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bu şarkıda para ödülü vermek ister misiniz?
Bakın arkadaşlar benim dişlerine koyuldu. Neyse.
Bakın dışına çıktı.
Ece kanalımı rahat bırakın.
<laughs> Ya senin kanalın ne oluyor bu ya?
Diş Yaparız.
Bu kanalı ben kurdum ama. Abi bir şey söyleyeceğim. Şimdi kanalındaki de değiştiremedim.
Para para para.
Olur mu?
Ben de bana.
Olmaz. Hadi lütfen. Ece olmaz, o benim kanalım.
Üçümüzü de, üçümüzü de koyalım işte.
Olmaz. Ya lütfen. Lütfen. Hadi lütfen. Olmaz.
Ama
Ama çekil, paraları alacağım.
ya neden olmazmış?
Benim kanalım olduğu için sen izin verir miydin? Kendi kanalım.
Verir.
Telefonu alabilir miyim?
Evet, sadece çok aç kalmıştım.
Hadi ya.
Beş.
Beşte falan olmuştu. Bak araya girme bak. Yoksa sen YouTube'da görürler.
Evet.
Ya siz de birazcık toplayın şu paraları.
E ben toplayamam. Sen döktün onu, ben toplamam.
Ah.
E şu doları var.
Burada kaç dakika falan olmuş? Nasıl ya?
Hayır bak işte. Siz de böyle eğlenceli. Böyle. Like atmayı
Abone olmayı da unutmayın tabii Asya'nın kanalına.
Bak bakın arkadaşlar, Elif ne diyor? De bakalım.
Like atmayı bir de öbür yanına aşağıda izlemeyi unutma.
Ya ne diyorsun ya?
Like atmayı unutmayın diyor.
<laughs> Ya Elif yanlış şeyler söyledi. Siz ona takmayın.
Zaten onun dediğini anlamışlar ki.
Bıdı bıdı dedi işte.
Lan şunu gösterelim bari.
Ya yapışıyor eline, krem sürmeden şey yapma Allah iş.
Krem nerede o zaman?
Ya sürme, göstermeyeceğiz. Baş, başka bir video çektiğimizde de onu gösterirsin ya.
Bir dakika, şuna bakacağım, açmayacağım.
Açamazsın ki zaten onu.
Ne? Ha şuraya şey.
E sokamazsın da şu an olmaz. Onun böyle kablo olacaksın, o şunu dökeceksin olmaz. Bunu uzun şey yapmaz yani.
Aa bir de bunu yapmışlar arkadaşlar. Bu ne?
İçinde kapağım kaldı. Ya bunu yaptım yaptım. Kapağını içinde unuttum her şeyin ya.
Şöyle de yaptık.
Yapıp yapıp kapağını içinde unutmayı başaran ben.
Ya bu kopuk ki.
E, kopmuş işte.
Ya bu nasıl? Bak mesela şey.
Ne?
Bak şimdi. Bunu alacaksınız arkadaşlar, size de göstereyim. Pony.
Hı.
Pony. Bunu böyle koyacaksın, alacaksın bunu. Bunun üstünden böyle böyle geçeceksin.
Ana sayfa çıkmış olacak tabii ki de. Bakar mısınız? Kardeşime hediye gelen Chelsea. Bar bu kadar, o kadar çok Barbie var ama yine de hediye gelen Chelsea var.
Ben yapıyorum arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Asya'nın kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet, bir de hafif hafif çok şey hafif çok çok gidiyor. Bye bye. Çok bebek.
Di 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 di.
Ne yaptın sen?
Asmır yapacağız arkadaşlar.
Videoyu mu durdurdu bu kız?
Yo, duydum ama. Bu kış. Ay videoda uzadı biraz. Arkadaşlar uzadı birazcık. Kaç dakika? Oha, on iki dakika olmuş.
E fazla yirmi dakika falan çekiyorlar ya.
Hadi bak işte annenin videoyu anneni şeylerini beni lütfen.
Bak ben size bir şey göstereceğim. Bu arada arkadaşlar benim anneannem çok güzel şeyler örüyor. Mesela bana anneannem bunu ördü. Göstereyim size. Bunu falan ördü anneannem. Bakar mısınız?
Gösterir, göstereceğiz, gösterir.
Elif onu boş ver. Sen o da o çalışma bas. Onu gösterme.
Ya dur arkadaşlar, ben şuradan bir YouTube kanalına gireceğim. Bu bir bilgisayar.
Ha, yalandan bilgisayarından geliyor şu an.
Mini tab tablot.
Evet, bu cevap ama hı hı.
Arkadaşlar şimdi bir dakika çekilir misiniz Ece Hanım?
Çekilemem. Evet, ay.
Şimdi arkadaşlar bunun ikinci vlogunu çekeceğiz çünkü on üç dakika oldu.
Da.
İkinci vlogda görüşürüz YouTube kanalımda.
Abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Bay bay.
Bye.
Bye.